Safya Ayçiçek Yağı'nın hazırladığı, sunduğu Safya Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Özge Şahin. Bugün size harika bir tarifle geldim. Safya Ayçiçek Yağı, her şeyi saf ve doğal kullanan Safya Ana'nın mutfağından geliyor. O yüzden de böyle bugün çok güzel lezzetleri bu safya yağı ile pişireceğiz. Şimdi ne yapıyorum? Önce bugün şinitzel yapacağım. Fakat şinitzeli iki tane salata ile birleştireceğim. O yüzden çok lezzetli olacak, çok doğal olacak. Şimdi önce salata ile başlıyorum. Salatalıktan bir salata yapacağım. Ve bu salatayla neden başladığımı söyleyeyim size. Çünkü salatanın biraz sirkede beklemesi gerekiyor. Sanki böyle çabuk turşu gibi düşünün bunu. Hadi başlayalım. Şöyle başlarını alalım. Evet, şöyle kabuklarını hiç soymuyorum. Şöyle bakın, halka halka çok güzel salatalar oluyor. Bunları güzel sirkede bekleteceğiz. Ve şinitzelimizin yanına harika bir garnitür olacak. Evet, şimdi bu çabuk turşu gibi yaptığımız şinitzelin yanına çok yakışacak salatalık salatasını yapıyoruz. Şöyle harika oldu. Salata kabıma alıyorum hepsini. İncecik doğradım. Biraz sirkem var. Şöyle bir iki yemek kaşığı sirkeyi koyuyorum. Tuzumu koyuyorum. Şekerimi koyuyorum. Biraz karabiber koyuyorum. Ve böyle karıştırıyoruz. Biraz daha safya ayçiçek yağından koyacağım. Şöyle. Tamam, süper. Şimdi bizi çok lezzetli bir salata bekliyor. Şinitzelimiz piştiğinde yanında hem patates olacak hem de bu salatalık salatası olacak. Evet, patates salatasına geçiyorum. Ee, onu anlatmaya başlarken biraz da Safya Ana'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu hikayeyi duyduğumda o kadar hoşuma gitti ki çok duygulandım. Safya Ana her şeyin doğalını ve lezzetlerini kullanan bir anne. Mutfağında böyle harikalar yaratan bir aşçı. Ve böyle lezzetleri dillerden dile dolaşıyormuş. Özellikle düğünlerde aşçı olduğunda o düğünler daha kalabalık, daha iştahla gelinen düğünler oluyormuş.
Ve kullandığı yağın da bu lezzetlerde muhakkak sırrı olduğu bilindiği için biricik oğlu Safya Ayçiçek Yağı adında bu formülü bizlerle buluşturmuş. Şimdi hem Türkiye'de hem de dünyada Safya hepimizin sofralarında. Evet, şöyle soğanımı doğruyorum. Şimdi soğanımı minicik minicik güzelce doğradım. Şimdi geçelim ocağa. Hemen bu ocağın altını yakalım. Süper. Ve Safya ayçiçek yağımızı da alalım. Şöyle yarım çay bardağı kadar dökelim. Süper. Şu anda çok da güzel ısındı. Hemen soğanlarımı şöyle alayım. Biz şimdi çok güzel bir sos yapacağız patateslere. Bu sosu e, şinitzel olana kadar da patatese çektireceğiz. Ve lezzet, lezzetin böyle e, zirvesine ulaşacağız. Evet, soğanımı güzelce kavuruyorum. Soğanım kavrulurken ben de şimdi hemen patatesi doğramaya başlıyorum. Tamam. Evet, şimdi soğanlarım çok güzel kavruldu. Hemen içine şuradan kaşığımı alıyorum. Bir dolu tatlı kaşığı hardal ilave ediyorum. Bir lezzet veriyor patatese, inanamazsınız bu hardal. Bir de tuz koyuyorum. Biliyorsunuz patates tuzla kaldırır. Bir de sirke koyuyorum. Sarımsak tozu koyuyorum. Ve karabiber koyuyorum. Evet, malzemelerim böyle. Şimdi bunları da karıştırıyorum. Bunlar iyice dağıldığında ve piştiğinde içine suyumu ekleyeceğim. Sıcak suyumu. Şimdi bu da artık iyice pişti. Şimdi içine bir bardak sıcak suyumu ekliyorum. Patatesimiz böyle haşlanmıştı biliyorsunuz. Burada duruyordu. Bu sosu kaynadığında, biraz da kendine çektiğinde patatesi ilave edeceğiz. Evet, şimdi altını kapatıyorum. Çünkü çok güzel koyulaştı ve çekti.
Evet, şöyle sosumu sıcak sıcak patateslere döktüm. Diyeceksiniz ki Özge ne kadar sos oldu? Hiç merak etmeyin. Yarım saat içinde bu sostan eser kalmayacak. Hepsini patatesler çekmiş olacak. Bunu da kenara şöyle koyuyorum. Bu da hazır. Evet, şimdi şinitseli yapıyoruz. İki tane çok güzel salata hazırladık. Safya ayçiçek yağımı da içine koyuyorum. O burada tatlı tatlı ısınırken ben de size e, çok güzel bir et şinitsel hazırlayacağım. Yağ bol kullanıyorum. Çünkü bir kızartma yapacağız. O yüzden her yerine yağın değmesini istiyorum. İki tane yumurtayı hemen şöyle kıralım. Bu o kadar lezzetli bir yemek oluyor ki çocukların da çok hoşuna gidiyor. Bunu yaptığınız gün evde böyle bir şenlik havası yaşanıyor bu yemek yapıldığında. Bunun gibi birçok lezzetli tarifi Safya Lezzet YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Çok beğeneceğiniz tarifler olacak içinde. Şimdi güzelce iki yumurtayı karıştırıyorum. Şöyle una batırıyorum. Lokum gibi oldu değil mi zaten şimdiden? Evet, buna böyle batırıyorum. Sonra yumurtaya batırıyorum. Yumurtaya batırdığınız yeri elinizle çok tutmamanız çok önemli. Çünkü eliniz bazı izler bırakıyor. O izin bırakılmaması için gerçekten önemli. Bu da bir püf noktası. Şöyle ucundan tutuyorum ve şöyle galeta ununa batırıyorum. Burada da galeta ununun aynı şekilde her tarafına nüfuz etmesi gerekiyor. İyice bulanması lazım. Sonra bir sirkeleme işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu arada yağım çok güzel kızardı. Tam yerinde hemen böyle yatırıyorum. Saf lezzet aşkıyla pişirdiğim şinitsellerim oldu. Şimdi bunları şöyle hemen kenara alıyorum. Evet, iyice yağ süzdürüyorum. Yağın da altını kapatıyorum. Şimdi biliyorsunuz bu şinitsellere bir de bekleyenleri var. İki tane salatası var. Sunumda görüşmek üzere.
Şöyle taze soğanları da patatese koyuyoruz. Biraz limon dilimi koydum. Ve bir de çeri domateslerim var. Şimdi hemen onları da ekliyorum. İşte sunumum hazır. Ne yaptık? Şöyle kısaca bir anlatayım. Güzel soslu bir patates salatası yaptık. Çok güzel şnitzeller kızarttık. Bir de çabuk turşu gibi sirkeli bir salatalık salatası yaptık yanına. Gerçekten çok güzel oldu. Bunun gibi çok güzel tarifleri Safya Lezzet Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Efendim, bu güzel menüyü sağlıklı günlerde sevdiklerinize yapmanızı diliyorum. Saf lezzet aşkıyla yapılan nice yemeklere inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.